Merhabalar, Ebru Aykaç ben, nasılsınız? Bugün günlerden cumartesi. Size şimdi bu videoda okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. 6-7 tane kitap var zannedersem. Ama artık hani bu son işte yok fuar videosu, sonra fuar Ankara Kitap Fuarı videosu devam falan filan diye araya bunları eklediğim için okuduğum kitapları sizinle paylaşmayı biraz geciktirdim. Hatta o kadar geciktirdim ki neredeyse ne okuduğumu unuttum dermişim. Tabii ki o kadar da değil. Burada konuşmaya başlayınca <laughs> hatırlarım diye düşünüyorum. Fakat yine her zamanki gibi herhangi bir ön hazırlık yapmadım. Ama onu yapmadığım zaman en azından çok tazeydi. O hafta içerisinde okuduğum oluyordu ama bunlar 2 hafta falan oldu. Hatta geçmiş bile olabilir. Onun haricinde tekrar işte o iki fuar videosundan sonra tekrar iki kere daha fuara gittim. Bir kere bir hafta içi gittim. Bir kere hafta sonu gittim. Orada da yine birkaç bir şey aldım. Onları da sizinle paylaşacağım. Hatta son gittiğimde pazar günü kapanış günü sevgili Rıdvan Altun vardı. Onu gördüm, sarıldım. Sevgili Doğu Yücel de oradaydı. Biraz onunla da sohbet ettik uzun zamandır. O da Ankara'ya gelmiyordu. Rıdvan Altun'u çok seviyorum, çok seviyorum. Buradan tekrar onu da paylaşayım. Sonrasında kızlarla beraberdik. Tam böyle kızlarla beraber olmadan önce ya vlog çekeyim mi çekmeyeyim mi dedim. Hatta ya dedim hadi çekmeye karar vereyim, vlog çekelim dedim. Dışarıda böyle bir çay içerken hadi bu vlog olsun falan filan diye bir başlangıç yaptım. Sonra hepimiz dağıldık, çekemedik. Ondan da biraz bahsederim ama öncesinde bir dakika. Bu arada 100 Yıllık Yalnızlığın dizisi Netflix'e girdi. Ayın 11'indeydi zannedersem. Ben 2 bölüm izledim. 2,5 diyelim. 3'e doğru gidiyorum. Bak bir şey itiraf edeceğim çok açık ve net bir şekilde. Ben aslında 100 Yıllık Yalnızlık romanının aşığı bir insan değilim. Yani hani ben bu romanın fanı olur da Allah'ım ya ben bu romana aşığım, çok seviyorum. Acaba bunun dizisini nasıl çektiler? Çekememişlerdir falan filan diye insanlar böyle korkarak falan yaklaşıyor ya. Ben kitabını takdir eden, saygı duyan ama çok fazla seven biri değilim ama dizisi var ya o kadar iyi olmuş ki yani dediğim gibi 2,5 bölüm izledim ama hiç korkmayın, çekinmeyin, direkt izlemeye başlayın diyorum. Bence naçizane. Sonra bir de sevgili Uygar Şirin. Uygar Şirin'i çok severim. Yazdığı bütün kitapları okudum. Hatta onlardan bir tanesi Karışık Kaset'ti. Karışık Kaset'in filmi de yapılmıştı. Uygar Şirin'in yazdığı her metni çok seviyorum. Ve yazdığı kitaplarda her birinden, yani üçü de birbirinden farklı konular içeriyordu. Yani bu üç kitabı bir araya koyduğunuzda ve hepsini, üçünü de okuduğunuz zaman ya bu kitapları acaba aynı adam mı yazdı dedirtecek kadar, ama bu iyi ya da kötü manada değil, farklılıkları açısından ya bu kitapların üçünü de aynı adam mı yazdı dedirten kitapları vardı. Onun da Amazon Prime'da yazdığı bir film varmış. Furkan Ardıç mı Andıç mı ve Ayça Bir şey, o güzel gözlü bir kız var ya. Erkek olan karakteri zaten normalde de çok seviyorum. Amazon'da onun filmine baktım. Sonrasında Yüzyıllık Yalnızlığı izliyorum. Better Call Saul'un 5. sezonundayım ve çok iyi gidiyor. Ama 5. sezonda biraz <laughs> yavaşladım. Çünkü normalde mutfakta yemek yaparken falan hani böyle Türkçe açıyordum dinlemek için. Fakat şimdi 5. sezondan itibaren Türkçe seslendirme olmadığı için bu biraz yavaşladı. Çünkü normalde artık o zaman televizyonun başına oturup izliyor olmam gerekiyor. Bu da çok fazla yaptığım bir şey olmadığı için normalde çoktan bitmesi gerekirken aslında bitmedi. Şimdi bunları niye bu kadar böyle baştan bıdı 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 konuştum? Çünkü kitaplara geçeceğim ama ne diyeceğim acaba kitaplar hakkında? Hızlıca geçeceğim yani. Şimdi Deborah Levy'yi çok seviyorum. Bir tane birçok kitabını da okudum aslında. Bu Ağustos Mavisi sevgili Melikşah Bey'le kitap evine gittiğimiz zaman almıştım. Çok ilginç bir kurgusu var. Aslında bir nevi burada ikiziyle karşılaştığını, bir benzeriyle kendisiyle karşılaştığını düşünüp onunla zihinsel iletişim kuran, diyalog kuran ve bu süreçte aslında geçmişinden kaçan, geçmişinden kurtulmaya çalışan ve bu kurtulma çabasıyla kendisiyle yüzleşerek bir nevi kendini arayan bir kadın hikayesi okuyoruz. Deborah Levy'yi zaten çok ama çok seviyorum. Bu kitabını da çok sevdim. Okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ederim. Aslında bu kitabın başı da bu kitabın, bu videonun başı da bu kitapları mutlaka okuyun olabilir. Ve Canım Turgenev'in bu 3 ciltlik öyküleri var. O kadar uzun zamandır hani aldım ve okumayı bekliyorum ki benim gibi öykü seven biri için, yani öykü okumayı gerçekten çok ama çok seviyorum. Aslında bu kanalda çok fazla, yani çok fazla değil ama 2-3 tane öykü videosu da var. Öykü kitapları videosu sadece öykü severler için. Ben kendim de çok sevdiğim için. Ama 2-3 yıl öncesine ait olmuş olabilir ama yine de o kadar fazla kitap var ki içerisinde. Şimdi bunu niye söyledim? Her neyse, okuduğum bir metinde, hatta o da buralarda olabilir. Ya bu öykü okumayı seviyorsanız bu işin babası Turgenev'dir dedikleri için ben de bu 3 ciltlik seriyi almıştım. Fakat hep erteleyip erteleyip duruyordum. Ve sonrasında ilk cildini okudum ve bitirdim. Bayıldım. İnanılmazdı. Yani bu adam gerçekten harikulade yazıyor. Elinizden de bırakamıyorsunuz. Bu insan ilişkileri, betimlemeleri, yani bu duygu durum ruhu çok güzel yansıtıyor. Özellikle Gereksiz Bir Adamın Güncesi öyküsü de çok çok iyiydi. Başlarda ilk öykü kitabını okumaya başladığın zaman ilk öyküler hani biraz daha böyle bir işte köy, taşra hayatı vesaire gibi biraz böyle hani benzer hikayelerle gittikten sonra ilk yarıya geldikten sonra yarıyı geçtikten sonra çok başka bir boyuta böyle yüksele yüksele arşa ererek ilerliyor. İkinci ve üçüncüsünde devam edip okuyacağım. Bu kitabı da okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum.
Sonrasında Maggie O'Farrell, Esme Lennox Nasıl Öldü? Adını söyleyebildim mi acaba? Yazarı çok seviyorum. Daha önce nereden tanıdığımı söylemiştim. Yapı Kredi'den çıkan kitaplarını okumuştum. Sevgili Gülaş Koçak işte bundan bahsetmişti. Sonrasında Domingo Yayınlarından çıkan 1, 2, 3, 4 tane kitabı vardı. İşte benle ilgili bir şey vardı. Kalple alakalı bir şey. Onu okudum. Evlilik meselesini okudum. Bir tek Hamnet miydi? O olabilir. Onu aldım ama okumadım. Bodrum'daydı ve sonrasında bunu okuduğumda galiba o Domingo Yayınları içerisinde okumadığım tek kitabı hariç, onu ayrı tutuyorum. Çünkü en iyisinin ne olduğunu söylüyorlar. Ben de nedense bir tek onu okumayıp geri kalan hepsini okumuşum. Sonrasında okuduğum bu kitaba da bayıldım. Benim okuduklarım içerisinde galiba belki de son zamanlarda yeni okuduğum için çok üst sıralarda yerini aldı. Şimdi o kadar aslında trajik bir hikaye var ki sürekli hikayenin içerisinde işte bir geçmişe dönüyor, bir günümüze geliyor gibi böyle bir geçişlerle giden aslında iki kız kardeşin hikayesi anlatılıyor ve burada iki kız kardeşin arasında işte onlardan biri Esme ve bu Esme'nin küçük yaşlarda aile ilişkileriyle, anne babasıyla ve kardeşiyle olan ilişkileri sonrasında Esme'nin başına gelen bir olay var ve bu olay sonrasında yıllarca ve yıllarca, 60 küsür yıl falan boyunca bir akıl hastanesine de yatıyor. Yani küçükken akıl hastanesine götürüyorlar ve artık orada unutuyorlar. Anne ölüyor, baba ölüyor, işte kardeş başka bir, yani o kadar trajik bir, o kadar duygu yüklüydü ki çok ama çok ama çok sevdim. Bu kitabı da okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Ve sonrasında fuardan aldığım yeni çıkan kitaplardan biri Babamın Kuşağı ve Ben. Ya bu kitabı okurken de o kadar çok, o kadar çok etkilendim ki. Bu arada kitabın kapağı ve kapağındaki renge de çok çok aşık oldum ya. Çok böyle bir, bu renk bana çok huzur verdi. Çok çok hoşuma gitti. Kitap okurken çok duygulandım. Yazarın aslında evet babam, ben ve babamların kuşağı dediğinde kendi çocukluğundan çocukluğunu anlatıyor. Kendi aile bireylerini, işte babasıyla olan ilişkilerini, kardeşiyle olan ilişkilerini, amcalarını tek tek anlatıyor. Yaşam standartlarını, nasıl bir yokluktan geldiklerini, neler yaptıklarını, kendi aralarındaki ilişkileri ve diyalogları, nasıl aslında var olabildiğini anlatıyor. Çok ama çok güzeldi. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Yazarın daha önce başka kitaplarını okudum ama bu kitapta yazarı yani o kadar kendisini ve ailesini anlatıyor ve bu kişiyi, yani yazarı tanıdıktan sonra diğer kitaplarını okumak, yazarı bilerek okumak çok daha başka bir bakış açısı katabilir diye düşünüyorum. O yüzden iyi ki bütün kitaplarını okuyup bitirmemiştim ama önce bu kitabı okudum. Bundan sonra da diğer kitaplarını okuyacağım. Çok ama çok sevdim.
Bunu da şiddetle ve ısrarla okumanızı tavsiye ediyorum. Ve sonrasında sevgili Kerem Işık çevirisiyle Libera'nın son kitabı, son kitabı dedim ama bundan sonra bir tane daha çıktı. Tanrısız Bir Dünyanın Mucizeleri. O kadar güzel. Burada da ya o kadar güzel aslında doğa tasvirleri olan, doğanın gücünü ve insanın aslında delilikle, akıllılık, akıllılık neyse, delilikle diğer taraf arasındaki o sınırlarda nasıl yüzdüğünü, zihnimizin ne oyunlar çevirdiğini, doğanın gücünü, topraktan tekrar tekrar varoluşunu, isimsiz karakterler üzerinden büyülü bir şekilde anlatıyor. Bu kitabı da çok ama çok sevdim. Okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Ve sonrasında Canım Olive. Bunu da yeni bitirdim. Bu kitabı biliyorsunuz birkaç video önce galiba fuar videosu öncesinde bahsetmiştim Olive diye. Bu da Olive'in devamı, Olive yeniden. Şimdi bana ya birinci kitabı okurken ikinciyi de stokla falan demişlerdi. Öyle mesajlar geliyordu. Bunun haricinde de işte ikincisi daha güzel, ikincisi daha güzel. Ya ben ama şu an ikincisini okuduktan sonra bence şöyle bir şey. İkisi o kadar güzel bütünleşmiş ki ikisini bir bütün olarak algılıyorum. Sanki ikisini bir tek kitap olarak algılıyorum ve ikisinin de gerçekten muazzam olduğunu düşünüyorum. İlk kitapta Olive karakteri daha çok böyle bir ara oyuncular gibi, böyle başrol değil de adı aklıma gelmedi. Bir figüran gibi aralarda çıkarken ilk kitabın hikayelerindeki o figüran karakteri olarak Olive'le ve diğer hikayelerle ilerlerken işte burada aslında Olive daha baskın ve onun hayatındaki işte devamında çocuğuyla olan ilişkileri, işte komşusu vesaire farklı farklı yine hikayelerle hayatı anlatıyor. Bu ikisini bir bütün olarak görüyorum ve yani uzun zamandır gerçekten okuduğum ve etkilendiğim kitaplar arasına girdi. Şiddetle ve ısrarla bu iki kitabı da okumanızı tavsiye ediyorum. Bayıldım, ayıldım falan diyorum. Ben çok gecikerek okumuştum açıkçası. Almıştım ve bir türlü okumamıştım, ertelemiştim. Lütfen siz benim yaptığım hataya düşmeyin ve bu iki kitabı da okuyun diyorum. Şimdi fuardan aldıklarım var. Onun harici aldıklarım var. Bir de geçenlerde Yapı Kredi Yayınları'nın mağazasına uğramıştım. Oradan iki tane kitap aldım. İlk onunla başlayayım isterseniz. Bu Gürsel Korat'ın eski kapakları, biliyorsunuz artık Gürsel Korat'ın kitapları Everest Yayınları'na geçti. Ama bunu mağazada buldum, aldım. Kapağı da çok hoşuma gitti. Dalgın Dağlar diye bu aslında öyküleri ve bunun haricinde bir de Uğur Kökten'den Yüzler, Gizler ve İzler. Bu da bir deneme, yazarlarla da ilgili. Aslında çok da uygun fiyata aldım. Çünkü Yapı Kredi Yayınları'nda şu an zannedersem bütün, yani kendi hepsinde %30 indirim var. Bunun fiyatı da çok uygundu ama sonra Amazon'a baktığımda hala 5-6 tane bunun Amazon'da da olduğunu gördüm. Sonrasında hani size bu ajandadan bahsetmiştim ya, almıştım diye, fuara gittiğimde tekrar Bir de bu versiyonunu aldım ama yeni olanı buymuş. Bu da eskisiymiş ama zaten fuarın son gününde artık ajanda majanda falan hiçbir şey kalmamıştı. Sonrasında imzaya gittiğimde, Rıdvan Hatun'a gittiğim zaman Rıdvan Hatun'un yanında Hakan Sarıpolat da vardı. Kitabı da yanımdaydı. Hakan Sarıpolat'ın da kitabını imzalattım. Rıdvan Hatun ve Doğu Yücel'den sonra da Hakan Sarıpolat vardı. Cumartesi günü fuara gidemedim. Pazar günü gittim. Sonrasında Dilek'le böyle birkaç böyle bizim kızlarla buluştuğumuz zaman birbirimizle kitap değiş tokuş falan yapıyoruz. İşte bu Olive oradan da. Hatta şimdi de Tavşan kitabı var biliyorsunuz, böyle pembe kapaklı, çok ama çok merak ediyordum. Ta yazın işte konuşmuştuk ya, alma bende var okursun falan filan demişti. Hatta şimdi videoyu kapattıktan sonra da onu okumaya başlıyorum. Sonrasında İthaki Yayınları standına uğradım. İthaki Yayınları standına uğradığımda da bir dakika, kitaplar karıştı. Miso Çorbası'nda diye Ryu Murakami'nin kitabını aldım. Bir de Dimitri'den Geç Kalan Sevgili Ayşin'le telefonla konuşurken o bu kitabı çok ama çok ama çok beğendiğini söylemişti. Dilek de okumuş, çok beğenmiş. O tavsiyesi üzerine bunları aldım. Sonrasında fuara uğradığımda dergah yayınlarına uğradım ve şu kitabın kapağına bayıldım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bu da bir şeyin bahçesi, okuyamıyorum valla. <laughs> Siz şuradan şöyle görürsünüz. Evet, Mark Haber. Acaba yanlış okudum. Sonrasında Deli Dolu yayınlarına tekrar uğradım ve oradan bu yazarın diğer kitabını ben okumamıştım ama Dilek'in aldığı kitaplar arasında görünce aa bu yazarın başka bir kitabı da mı varmış diye gidip uğrayıp almıştım. Pek çok kışın ardından, aslında yeni değil, birkaç yıl önce yayınlanmış fakat ben haberdar değildim. Dilek de görünce haberdar oldum ve Doğu Batı yayınlarına da uğradım. O standa da uğradım. Orada da Frost'un bu kitabını aldım. Bunu da kapağına ayrıca da bayıldım yani. Doğu Batı yayınlarında çok güzel kitaplar vardı. Sonrasında tekrar Livera yayınlarına, yani sürekli zaten uğradığım için çok da güzel geçti. Buradan Nisyan. Bak o kadar sıralamamışım ki kitapları. O yüzden bir oradan bir buradan diye gidiyor ve Doğan Kitap'tan. Doğan Kitap diye birini biliyor musunuz? Doğan Kitap'tan Gece Yarısı Tüm Aşıklar. Zaten diğer kitabını tanıyorsunuz ve biliyorsunuz. Ben şimdi size memelerle ilgili bir şey ismini söyleyeceğim. Memelerle ilgili. <laughs> Yanlış mı söyledim? Evet, Memeler ve Yumurtalar kitabından yazarı tanıyorsunuz. Onun yeni kitabı. Memelerle ilgili bir şey ne demek? Sonrasında sevgili Barış Bıçakçı'nın, Dilek bunu bana almıştı. Fakat bir türlü buluşup değişememiştik. Barış Bıçakçı'nın son kitabı Dünyaya Yeni Gelen Okurlar İçin. Ve Libera'nın hani yeni son kitabı Hiçbir Yere Gitmiyorum.
Ve fuarda şöyle ilginç bir şey keşfettim. Daha önce aslında şu an fuarda İthaki Yayınları'nda çalışan biri, daha önce Can Yayınları'nda da, bir önceki fuarda da Can Yayınları standında çalışıyordu. Beni görünce Ebru Hanım, Ebru Hanım dedi. Ben de normalde İthaki Yayınları'na gittim. Evet, birkaç kitap aldım fakat hep standın bu tarafına gitmiştim. Yani işte dünya klasikleri, modern klasikler bilmem ne falan filan diye. Diğer arka tarafına hiç gidip bakmamıştım. Beni çağırınca işte orada biraz sohbet ettik falan filan. Sonra kafama bir bak, ah, Rebecca Solnit, nasıl ya Rebecca Solnit falan oldum. Allah Allah dedim, bu ne dedim. Bu şimdi Rebecca Solnit'in kitapları yeni bir yayın evinden çıkıyor ya. Hatta bu yayın evinde M harfiyle de başlıyor. Ne şu an okuyamıyorum biliyor musunuz? Minotaur yayın evi. Bir baktım, aa, bu İthaki, İthaki'nin standında duruyor. Bu da İthaki'nin alt yayın evlerinden biriymiş. Ben de Rebecca Solnit'in bütün kitapları var ama olmayan bir kitabı vardı. O da bu Kimin Hikayesi diye hemen görünce aldım ve bunları İthaki'nin bastığına çok şaşırdım açıkçası. Ve o kadar aslında arka taraftaydı ki yani eğer o beni çağırmasaydı selam vermek için ben bunların farkında olmayacaktım. Şu an Amazon'da çok çok da uygun fiyata hepsi var. Bulup alabilirsiniz. <clears throat> Ve direndiğim, <laughs> okumayacağım diye kendi kendime, yani kendimle savaş verdiğim Kairos. Şimdi biliyorsunuz ben yazarın daha önce bir kitabını okudum. Fakat yazarla bir türlü barışamadım. Hani bazen oluyor ya, şimdi yazarla tanışma kitabın çok önemlidir. İşte bununla ilgili zaten yine daha öncelerde de işte yazarlarla tanışma kitapları falan filan diye videolar çekmiştim. Bazen yani o kadar belki de sizi nasıl bunu ifade edeceğimi bilemiyorum. Belki yoruyor, belki o anki ruh halinize gitmiyor. Yani mesela şimdi Murat Gülsoy'un o kadar çok seviyorum ki. Yani adamın 15-20 tane kitabı var ve gerçekten çok hayranım. Ama mesela Murat Gülsoy'un okuduğum ilk kitabı, ilk eseri eğer Nisyan olmuş olsaydı gidip Murat Gülsoy'un diğer bütün kitaplarını toplayıp almaz, gittiği her etkinliğe, yani yaptığı her etkinliğe böyle gidip kitaplarımı imzalatacağım diye peşinden onu göreceğim, onu göreceğim diye de koşmazdım. Bu Nisyan kötü olduğu için değil, hani çok biz Nisyan'la barışamadığımız için diyebilirim. Şimdi burada da bu kitap Man Booker ödülünü almış olsa bile, Booker Prize ödülü işte ödülünü almış olsa bile yazarın okuduğum bir kitabı o kadar hani beni böyle bir içim kıyıldı artık, bunu nasıl ifade edeyim, hani duygu ifade ediyoruz ya burada, okurken neler hissettiğimizi ya da işte bana neler düşündürdüğünü, yani o kadar bana gitmedi ki Açıkçası o yüzden bu kitabı yani okumayı düşünmüyordum. Ama işte Melikşah Bey'in Kitap Kulübü'nde Ocak ayı kitabı bu ve sonrasında da Şubat'ta da işte peygamberli olan Deli Dolu'dan çıkan kitap var. Normalde zaten bu kulüpte herhalde onlar yani %80'ini 90'ını zaten okumuştum. Onlarla beraber okuduğum Kurtlar, Yaşlı Kurtlar. Evet, Yaşlı Kurtlar kitabıydı o da zaten. <laughs> Onun haricinde çok da denk gelmiyorduk. Bunu acaba okusam mı okumasam mı? Pınar mesela bu kitaba bayıldı. Ya Ebru bunu oku, bunu oku falan filan demişti. En son ben de demiştim ki bizim bir işte şeyimiz var, grubumuz, kızlarla toplanacağımız zaman işte Pınar, Dilek, Mükü, ben, Zümray. Pınar'a dedim ki ya Pınar dedim, eğer dedim pazar günü fuara geleceksen yani bu kitabı getir. Madem öyle ben de hani Melikşah Beyler okurken onlarla okumaya niyet ederim. Teşebbüste bulunurum yani. Hani o kadar gözümü korkuttu. Belki de aşık olacağım kitaba, bilmiyorum çünkü herkes çok beğenmiş. Onlarla dedim okumaya deneyeceğim. Onlarla okumayı deneyeceğim dedim. Ama pazar günü Pınar gelmedi. Pınar gelmeyince Zümray bana bu kitabı hediye almış. Ve ben de artık Ocak ayı kitabı olarak Melikşah Beylerin Kitap Kulübü'yle bu kitabı okumayı deneyeceğim. Hadi bakalım, İnşallah severim. İnşallah diyorum. Sonrasında Demir'e bir iki alınmış kitap var. Onlardan bir tanesi bu Deli Dolu'da kendisi baktı. Bu bir aslında seriymiş. Tılsım diye bir çizgi roman. 6-7 kitaplıkta serisi varmış herhalde. Baktı, inceledi ve çok hoşuna gitti. O yüzden bunu kendisi satın aldı. Bir de ben bu Nesin Vakfı yayınlarına gittiğim zaman orada işte bu ajandaları Nesin Vakfı yayınlarından almıştım. Demir'in matematiğe karşı çok büyük bir ilgisi var. Çok seviyor. Orada işte biraz hani bu matematikle ilgili de Ali Nesin'in çok fazla kitabı vardı. Önerebileceğiniz bir şeyler var mı diye sorduğum zaman bana bu kitabı önerdi. Matematik Canavarı diye. Şöyle Demir'e de getirdim. O da baktı ve çok hoşuna gitti. Eğer hani matematikle ilgilenen çocuklarınız var ise ve 13-14 yaş civarlarındaysa buna da bakabilirsiniz. Sonrasında bir de bu hani KR Akademi diye bir şey vardı. Bunun post-it notlarından işte neyi almıştı? Feni almıştı. Oradan işte inkılap tarihi, inkılap tarihi falan filan bunlardan aldı. Evet, galiba bitti yani aldıklarım, okuduklarım. Sonra fuardan da tekrar birazcık bahsedersem fuar çok güzeldi. Çok keyifliydi. Çok güzel vakit geçirdim. Bir şey var bilmiyorum, söylesem söylesin. Şimdi bazı standlara uğramadım dedim ya, mesela %20 indirim olduğu için açıkçası hani ya zaten çok çok daha uygunla alabiliyorum diye uğramadım ama Yine de işte son gün hani artık oraya da bakayım, buraya da bakayım, şuna da bakayım, buna da bakayım diye daha çok bir dolaştık. Tek başıma da bazen dolaşırken Yapı Kredi standının yanına gittim. Orada işte bir tane kadın demiş ki ya biraz böyle hani eğlenceli bir kitap ya da böyle daha tam şu an kelimeyi hatırlamıyorum. Öyle bir kitap var mı falan diye sordum. Bu arada Yapı Kredi standının arkasındakiler gerçekten yani o kadar hani belli ki iyi ya da güzel şeyleri okudukları çok da belli. İşte oradayken bu büyük kanıt defter var ya, biri onu ya dedi bu kitap, dedim ki ama bak ben de <laughs> eğlenceli diyordu. Ha ben onu duymadım dedi. Ya mesela o büyük defter kanıt falan olanı ben 2017'de zannedersem İstanbul'a gittiğimde Pelin o kitabı okuyup çok beğenmişti ve bana hediye almıştı. O zaman okumuştum. Fakat işte bazı kitaplar, şimdi o kitap bu zamana kadar satmadı mı? Sattı, sattı, sattı. Ama bazı kitaplar birdenbire bir anda böyle o kadar çok satıyor ki o yayın evi de hani onu önerir falan, sadece onu önerir falan oluyor. Sonrasında işte diğer uzattığı birkaç kitap falan filan bir baktım işte Kayıp Zaman İzinde. Ya şimdi arada kaldım. Kendi kendime şimdi bunu konuşuyorum. Tamam, iyi metinler okuduğu çok belli. Satışçıları gayet iyiydi. Ama şimdi şöyle yani gelen şimdi herkese Kayıp Zaman İzinde'yi önerebilir misin? Herkese Ses ve Öfke'yi önerebilir misin? Yani o kadar böyle nokta atışlı şeyleri bir kere ben mesela Kayıp Zaman İzinde'yi okuyacak biri olsam gelip %20 fuardan onu almam. Yani değil mi? Hani onu okuyacaksam zaten o bende vardır ya da onu işte çok daha hani uygun şartlarda vesaire alabilirim. Şimdi oraya gelmiş ve tavsiye isteyen ya çünkü baktım sürekli Kayıp Zaman İzinde Ses ve Öfke, Kayıp Zaman İzinde Ses ve Öfke. Ne bileyim işte ya böyle bir arada kaldım. Yani onu alacak olsam gelip buradan mı alırdım? Ne satacak şimdi? Oraya da gelene de onu satacak. Ne satacak falan diye çok ikilemde arada kaldım. İnşallah fuarda o kitapları <laughs> alanlar okurlar diye düşünüyorum. Çünkü şöyle bir durum da var. Şimdi bazen mesela bu Olive'i elime aldığımda tıkır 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 o kadar böyle bir bazen kitap okumak da okuduğunuz metin ne kadar iyi olursa olsun eğer hani çok edebi anlamda da güçlü bir metinse sizin okuma hızınızı daha yavaşlatabiliyor. Yani atıyorum mesela ben bir işte tavşanı elime alıp diye bir, bir buçuk günde bitirebiliyorsam atıyorum diğerini daha böyle 2,5 günde de okuyabilirim. Yani o da tutup da şey gibi değil. Bir kere de böyle bir ay, özlemişim herhalde, çeneme vurdu. Bir tane Twitter'da bir şey görmüştüm. İşte bilmem ne ayı okumaları diye paylaşmışlar. İçinde Anna Karenina vardı. Anna Karenina bir kere tek başına sadece bir ayda okunur. Sen nasıl bunu okuyabilirsin? Ya o kimse bilmiyorum, birilerine söyleniyorlar. Sen nasıl bunu okuyabilirsin ki? Okusan bile okuduğundan ne anlarsın? Ya hayır. Yani böyle Kimin ne kadar okuduğu, kaç sayfa okuduğu, ne sürede okuduğu ya da yani ha, evet, okudu anlamadı. Yani sen onun okuyup anlamadığını çok iyi anlıyorsun ama falan gibi hani durumlar var. Ama tamam evet tabii ki bir ay vesaire değil ama hani benim atıyorum 1,5-2 günde bir, kimini 1,5-2 günde okuyorum, kimini 3,5 3 günde, 3,5 günde okuyorum da diyebilirim. Buradan nereye buraya geldim, niye geldim onu da hatırlayamadım. Sonuç olarak bazı kitaplar gerçekten sizi tıkandığınız anlarda bile daha böyle hızlanmanızı, şevklenmenizi, bunu da okuyayım, sonra bunu da okuyayım, bunu da okuyayım falan şeklinde ilerlemenizi sağlar. Bazı kitaplarda çok gerçekten hem edebi anlamda çok doyurur, hem çok ruhunuza da hitap eder. Ama bir tık daha yavaş gider diyebilirim aslında. Ama bu iki kitapta işte bu çıtırdır, bu bilmem ne falan öyle bir şey söz konusu değil. Atıyorum Sally Rooney'nin Intermezzo'sunu daha hızlı okursunuz. Ama işte atıyorum diğerini bir tık daha geç okursunuz. Ama Sally Rooney'nin Intermezzo'su bence çok çok da başarılı bir kitap ki onunla ilgili de bir video çekmiştim. Her neyse sonuçta fuara gelip bir şeyler okumak isteyen insanlara önerirken yani en azından bir ne bileyim sadece senin standart herkese önerdiğin aynı kitap olmasının dışında yani biraz karşındaki hani profile de o her kimse ona bakarak burada da o kişiye bir şey söylediğim için değil ya da satıcılara da söylemiyorum. Çünkü yani herkese o onlardan veriliyordu. Karşısındaki kimdi bilmiyorum. Ama sürekli standa bakıyorum, orada aynı şey. İki yandaki başka bir çalışan o da onu veriyor. O ona. Hatta iki kişi arkadaşmış. Biri burada, biri buradaydı. İşte bir tanesi baktı. Ben bunları aldım. Üç aynı kitap önerilmiş. Buna da üç aynı kitap önerilmiş. Bu almamıştı. Dedi ki ben madem sen onu aldın beraber okuruz deyip o da onu aldı falan şeklinde gidiyor. Hani bu kadar standart tek bir iyi edebiyat bile olsa. Of, ne konuşuyorsun Ebru? Kapatın. Vallahi dinlemeyin. Bu kadar iyi dinlediniz ya. Bağlayamadım da yemin ediyorum. Karşındaki yani herkese aynı kitap önerilmez arkadaş. <laughs> Çok kötü kapattım. <laughs> Çünkü senin o standta önerdiğin kitabı kitap fuarına gelen insanlar o kadar hevesli ve şevkle geliyorlar ki oradan aldıkları kitapları hemen okumak istiyorlar. Adam ya da kadın eline attığında, oradan aldığında bir tanesi de of gitmiyor, ikinciyi aldı of gitmiyor diyorsa üçü de okumaz, dördü de okumaz. Adamın hevesini kaçırmamak lazım. Yani o yüzden bir şeyler önerirken de bir tık daha bence dikkatli olmak lazım ve bazı standlardaki mesela çalışanlar o kadar işte şu şöyle bu böyle, mesela Libera'da öyleydi ya, şu şöyle bu böyle bu böyle ama bu sana gider bu sana gitmez. Atıyorum diğerlerinde birkaç standta da öyleydi. O yüzden biraz daha bu bilen de değil, bunlar da biliyordu gerçi ya. Fuar yani Yapı Kredi standdakileri biliyorlardı.
Neyse Ebru, çok boş konuştun. Son 7-8 dakikayı lütfen dinlemeyin. Aldıklarım bu kadar, okuduklarım bu kadar, izlediklerim bu kadar. Bugün de hafta sonu ve cumartesi olduğu için hemen direkt söyleyerek kapatabilirim. Ay bu videoyu izlemeyeceğim biliyor musunuz? O kadar çok böyle uzun uzun ve tekrar saat falan ya da şey konuştum. O yüzden izlemeyeceğim, izlemeyeceğim. Kendinize iyi bakın diyorum ve mutlu hafta sonları. Hoşçakalın.